Kenan, oğlum, kolay gelsin.
Baba hoş geldin. Otursana şöyle.
Yok oturamam oğlum. Heyecandan duramıyorum. Hiçbir yere sığmıyorum. Yani havalara uçacak gibiyim.
Öyle mi? Ne haberiymiş bu?
Sana çok hayırlı bir kısmet buldum oğlum.
Ne diyorsun baba sen?
Kısmet oğlum. Kısmet. Hayırlı bir kısmet. Sana yakışır, ailemize yakışır, şanımıza yakışır bir kısmet. Bu bizim kaymakamın kızı. Saygın bir mimar olmuş. Sen doktor, o mimar. Yani böyle gül gibi olursunuz ha. Ben de böylelikle tabii kaymakam dünürü olurum. Hazırlan yarın gece iftara davetliyiz, oraya gideceğiz. Hayırlısıyla danışmamızı yapacağız.
Baba, sen ne yaptın ya? Bana sormadan etmeden bana kısmet mi baktın?
Sormadan etmeden olur mu oğlum? Ben düşündüm ki sana layık biri diye. Yani gideceğiz. Sen de bir danışırsın. Eğer sen istersen olur zaten.
Tanışmaya lüzum yok baba. Ben münasip bir zamanda zaten söyleyecektim size. Madem konusu açıldı sen de bil. Benim gönlümde Elif var baba. Başkasına da yer yok.
Elimi tövbeler olsun. Elif olmaz oğlum. Elif olmaz. Onun babası öberikti. Elif olmaz. Ailesi darmadağın olan biri. Ne anam var ne baba var başında. Karman karışık bir aile. Hiç bize göre biri değil. Sen gel benim derdim kaymakamın kızıyla beraber.
Elif. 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 Elif bak lütfen dinle beni. Bu babamın...
Babanız haklı Kenan Bey.
Hayır Elif haklı falan değil.
Yalnız kalmak istiyorum. Konuşmak da istemiyorum. Ara verelim. Yani en azından bir süreliğine.
Elif.